Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Daha önceki videolarımda yine izlediğiniz üzere değerli arkadaşlar, öğretmen atamalarıyla alakalı konuşacağım. Ve çokça gelen yorumlardan ziyade yorumlara tabii ki de cevap verebildiğime verebiliyorum ama veremediğim, gözden kaçanlar da oluyor. O yüzden de gözden kaçan durumlar oluyor. Bundan dolayı da ben bir video çekip bu konu hakkında sizi bilgilendirmek istedim. Çünkü herkese cevap vermekten ziyade burada genel hatlarıyla bazı durumları konuşmak daha sağlıklı olacağını düşünüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi nedir bu yorumlar? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi herkes kontenjanı soruyor ve herkes kendi branşını soruyor değerli arkadaşlar. Yani ne kadar işte fen bilgisi, Türkçe, işte sosyal falan filan tüm branşları herkes soruyor doğal olarak. Herkes merak ediyor. Şimdi değerli arkadaşlar, ilk olarak bizim bilmemiz gereken durum şu: kaç bin alım yapılacağı. Kaç bin alım yapılacağını biz bilmeden yorum yapmamız aslında yanlış olur. Ancak 15 bin veya 20 bin alımda sizin son 5 yıllık, bak dikkatinizi çekiyorum, son 5 yıllık atama sayılarına baktığınızda ortalamayı zaten bulursunuz değerli arkadaşlar. Çünkü son 5 yıldan beri ihtiyaçlar fazla değişmiyor değerli arkadaşlar. Alımlar aşağı yukarı aynı oluyor. Tabii ki bazı dönemlerde çok düştü, bazı dönemlerde çok yükseldi gibi oldu ama son 5 yıldaki seviyeye baktığınız zaman değerli arkadaşlar aslında aşağı yukarı bir rakamı bulabilirsiniz. Mesela ben şu an sosyal bilgiler öğretmeni veya sosyal bilgilerdeki son 5 yıldaki branşa baktığımda bakıyorum ki bir atamada 700-600 alım da olmuş. Bir atamada, yani geçtiğimiz alımlarda 155 kişi de almış. Yani şimdi sosyal bilgiler öğretmenliğinde benim bir yorum yapabilmem biraz zor oluyor değerli arkadaşlar. Bilhassa yine tarih öğretmenliği. Bakıyorsunuz 400 falan almış, 500 almış ama 100 aldığı zaman, 100'ün altına düştüğü zamanlar bile hatırlıyorum yani yanlış hatırlamıyorsam. Böyle durumlar var. Şimdi şu anki atamada da eğer 20 bin alım olursa ve bu 20 bin alımda dediğimiz gibi okul öncesi öğretmenliğine diğer branşlardan daha fazla kontenjan verileceği söylendi. Ve bu verilecek kontenjan eğer diğer branşları etkiler mi, etkilemez mi? Bizim en büyük sorunumuz bu değerli arkadaşlar. Çünkü okul öncesi öğretmenliğine böyle sürpriz bir rakam verirlerse eğer 5000, 6000 gibi, bu gerçekten şaşırtıcı olacaktır bizim için. Ha, yaparlarsa şaşırır mıyım? Kesinlikle şaşırmam. Çünkü ihtiyaç var. Şu an biz Kars'tayız ve Kars'ta gerçekten çok fazla sınıflar açıldı. Çok fazla işte öğretmen ihtiyacı var gerçekten ve yani ben istiyorum ki gerçekten bu sınıfların hepsine öğretmen atansın ve herkesin istediği hayalleri gerçekleşsin. Ama dediğim gibi yani 20 bin alımda tutun ki 20 bin de 5 bin okul öncesine verdi. 4 bin sınıf öğretmenliğine verdi. Zaten 20 binin yarısı gitti. Diğer branşlara, benim gibi sosyal bilgiler öğretmeni arkadaşlarım veya tarih öğretmeni arkadaşlarım branşlarına 100-200 yine düşecek yani. Yine yorum yapmamız yanlış. Ondan dolayı da ben bu yorumlara cevap verebildiğime verebiliyorum yani. Pek ütopik rakamlar da vermiyorum ama umarım daha iyi kontenjanlar gelir. Yani gönül ister ki şu an mesela 30 bin direkt alım yapılsın ve 30 binde herkesin işte beklediği bir kontenjan alınabilsin. Herkes mutlu olsun ama işte en son ne zaman 30 bin alım yapıldı bir kere diye bakıyoruz. Bayağı bir seneler önce yapıldı değerli arkadaşlar. Ondan da bu konuda biraz gerçekçi olmak lazım. Çünkü 2016 mezunuyum ben. Şu an 2022 yılındayız. Yani çokça kez zaman geçmiş. Ondan dolayıdır da yani ister istemez insan, yani ben kendi içimde bile hayalleri bırakmış durumdayım. Ütopik rakamları bırakmış durumdayım. Artık daha çok gerçeğe odaklanma eğilimindeyim. Ondan dolayı da eğer yeni mezun olan arkadaşlar vardır. Yani illa bu işin içinde ikisi senesi, 3 senesi geçmiş olup da beni izleyen yine dostlarımız, arkadaşlarımız da vardır. Ondan dolayı da diyorum ki yani son 5 yıllık verilere bakın ve diyelim ki edebiyat öğretmenisiniz. Edebiyat öğretmenliği son 5 yıl alım rakamlarına baktığınızda değerli arkadaşlar aslında alınacak rakamı aşağı yukarı bir şekilde görebilirsiniz diyerekten ben tek tek yorum yapmaktan ziyade böyle bir video çekmek istedim. Yine affınıza sığınaraktan da herkese de tabii benim amacım hayal satmak değil, gerçekleri görmek ve gerçekleri burada söylemek. Tecrübelerimden yararlanarak tabii ki. Ondan dolayı da dediğim gibi herkesin inşallah istediği hayalleri gönlüne göre olur diyerekten videomu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.